Merhabalar. Garanti Bankası'nı soran bir takipçimiz vardı. Şimdi ben önce bir bankacılık endeksine bakıp sonra Garanti Bankası'na geçeceğim. Çünkü zaten aynı hareketi yapıyorlar. Sadece Garanti Bankası değil, Akbank da öyle. Yani kamu bankaları burada biraz hariç. Onlar arada sırada bir böyle %4-5'lik hareketleri oldu. Fakat özel bankalar, bir de Yapı Kredi burada bir yabancı girişi yaşadı. Onda bir sıçrama oldu 2'den 2.40'a. Geri kalanı aynı. Zaten bankacılık dediğiniz zaman herhalde Garanti, Akbank ilk akla düşenler olur kamu bankaları dışında. Şimdi bankacılık endeksi kalkmadan söylüyorum yani. Şöyle endeksi kalkma, endeks zaten onlara bağlı da şöyle söyleyeyim daha doğrusu. Bankalar ülke ekonomisiyle doğrudan bağlı olduğu için bankacılık endeksinin kalkması için ülke ekonomisinde de iyi giden bir şey olması lazım. Yani şu an yabancılar Haziran'da bir ufak bir giriş oldu ama genel ağırlıkla çıkışlarına devam ediyorlar. Onlar çıktıkça bankaları yerliler alıyor. Tabii yerliler de babaların hayrını almıyorlar yani. Şu an piyasa değeri, defter değeri en düşük kurumlar bunlar. Yani neredeyse artık mülklerini, yani fotokopi makinelerini satsalar şubelerdeki neredeyse hisselerini <laughs> alacaklar. Yani abartarak söylüyorum. O durumdalar yani, o kadar ucuz hisseleri, piyasa defter değerleri 0,5, 0,3, 0,4, 0,7 yani o aralıklarda. Yani hani bankacılık endeksinin konuşmamın sebebi de o genel olarak. Çünkü diğerleri de böyle grafiği açarsanız çok bir fark yok aralarında. Şimdi bankacılık endeksinin teyitli dibi burası. Yani şurayı saymayalım. Burası bir tepki hareketi. 118 binlerde bir teyitli dibi var. Zaten bu dipten de hani kalktı demem. Ben demem. Yani 11 bin puan ne ki? Hiçbir şey değil. Bankacılık endeksi o sert düşüşünü şurada kırdı. Kırdı ve kırarken de şöyle yukarı doğru hafif çıkış olan bir trend yaptı ama oradan beri de neredeyse yana sardı. Böyle yan yan yengeç gibi devam ediyor. Yani bir şey göstermiyor. Bir çıkış göstermiyor. Şimdi endeks için şu çizgiyi bir daha çekeyim de. Yani düşeni nerede kırdı diye merak eden varsa onu görsün. Düşeni burada kırdı. Şurada kırdı. Şimdi zaten hani bu kadar düşük olunca da tepki geldi yani. Buradan da buraya çok çabuk geldi. O yüzden. İşte 118 binlerden, 117 binlerden 128 binlere geldi. Oradan beri de şimdi Yani trend çizgisi çekersek bir çıkıştan belki söz ederiz. Yani sözü edemeyiz demeyeceğim ya da şey değil, hani böyle dibe doğru gitmiyor. Evet, hani çok böyle ağır hareketlerle işte bir kuruş iki kuruş öyle söyleyeyim, gün ortalamasına baksanız herhalde öyle öyle bir gidiyor. Ama şey değil tabii, bu yatırımcıyı heyecanlandıran bir hareket değil. Şimdi bankacılık endeksi nerede kaldı? Bakın orada bir kritik bir şey var. Fiyat var bankacılık endeksinde. Şöyle alalım. Fibonacci düzeltme seviyelerine. Şöyle tam bunu da alırsam. Yani şurayı da alıyorum. Çok tepki hareketi ama şöyle büyüteyim bunu da. Şimdi bankacılık endeksinin bir şeyler yapıyor dememiz için bankalara, yani bir seviyeye vardı dememiz için önce Fibonacci 0.38'de 135.000 seviyesini bir geçmesi lazım ve orada kalması lazım. Yani şurayı artık burada bir sıkışma oldu. Fazla kaç günler beri, hatta yani şöyle tam tarihi söyleyelim. Yani Haziran'ın başından beri Mayıs seviyelerini bir altı kademede geçirdi. Ancak böyle bir yukarı attı kendini. Şimdi buradaki dediğim gibi kritik seviye 135.000. 135.000'i geçip şuraya atması lazım ki bundan sonra 0.5 ve 618'i konuşalım. Zaten hani 618 borsalarda en çok görülen şey düzeltme seviyesi. Yani oraya varması. Orası da zaten biraz uzak şu anda 154.000'de. Yani bankalar kalkmadan endeksle beraber, yani tüm bankalar hareket ettirmeden, endeksi yukarı taşımadan bankacılıkta şu an için yukarı yönlü bir hareketten söz etmemiz pek mümkün. Teknik olarak söylüyorum, yani teknik anlamda pek mümkün gözükmüyor. Ne yapıyor? Böyle sallanıyor. İşte trade edebilen varsa bunu trade ediyor. Biraz çıktığı zaman satıyor. Biraz alttan alıyor. Belki trade edebilen varsa ya da trade eden. Çünkü bunu trade etmek de bir sabır işi. Bankaları o kadar ağırlar ki işte bir haftada da bir satış yaparsanız öpün başınıza koyun. Öyle bir durum var maalesef. Şimdi garantiye geçiyorum. Bu endeksi de yapmak istedim. Çünkü hani genel olarak bütün bankaları yansıtıyor. Ve garantini de istiyorsanız şöyle bir şey yapayım ya. Şuraya koyayım grafiğini. Benzerliğin görülmesi açısından. Yani kamu bankalarının arada gitmesi, uçması, kaçması falan bir şey değiştirmiyor çok fazla. Bu da garanti. Şimdi zaten ona geçeceğiz. Yani aynı grafik. Hiç değişen şu. Zaten garanti amiral gemisi burada. Onu da söyleyeyim.
Şimdi garantiye geçelim. Şuradan da kaldıralım. Kıyaslama tablosundan. Şimdi garanti genel olarak onun da düşeni kırdığı seviye aslında aynı. Yani onun için diyorum ya, o dip nokta çok teyitli bir dip nokta. Ha, biraz önce söylemeyi unuttum. O Fibonacci seviyesine söylediğim çarptı. Çarpmadı değil. İki kere üç kere mi temas etti. Kıramadı. Ama muhtemelen belki yani temas sayısı arttıkça yüzdesel anlamda konuşuyorum, istatistiksel olarak o seviyeyi kırma şeyi, yani direnci zayıflar. Yani çarpa çarpa en sonunda bir yerde kırar. Onu da söyleyeyim. Ama bakalım, bunun için gelişme gerekiyor. Belki ekonomik gelişme de gerekiyor biraz. Şimdi burası yine endeksteki gibi aynı yerde kırdı ve aşağıdan şöyle koyayım. Muazzam da bir tepki hareketi yaptı. Şöyle. Çünkü hani 7 liralar 6.90 Garanti Bankası için öyle ucuz bir fiyat ki. Yani 23 Mart'ta herhalde borsaya yeni giren girmeyen herkes bir miktar almıştır diye düşünüyorum Garanti Bankası. Hani öyle bir talep yaratır oraya düştüğü zaman. Çünkü bankalardan piyasanın şeyi yok, korkusu yok. Batar mı, akar mı, kokar mı diye kimsenin korkusu yok bankalardan. Bankaların şeyleri sağlam, yönetimleri ve durumları çok iyi, çok sağlam. Herkes güveniyor. Yani aramızda şey vardır. 2001 krizini belki yaşayan, hatırlayan vardır. Orada bankalar mesela çok zayıftı. Durumları çok zayıf olduğu için devrildiler. Bir bankacılık krizine evrildi. Şu an öyle bir şey beklenen olmadığı için ve bankalar da gayet sağlam olduğu için şurada çok büyük bir tepki geldi. Oradan beri ne yaptı? Oradan beri yani bankacılık endeksiyle aynı. 50'nin üstünde kalamıyor. Yani şu 50 çizgisi üstsel bu. Bunu basitinde bakabiliriz ama aslında basitine bakmak biraz daha doğru burada ama gerçi çok da fark etmiyor yani. Ha, üstsel bakmışsınız ha, basit. Sonuçta 50'nin üstünde kalamıyor ama bir şey de yaptı. Bir destek noktası da belirtti bize burada günlerdir. Yani 8 liranın altı biraz bir sarkma oldu, olmadı değil. Birkaç defa bir sarkması oldu ama çok şey değil Garanti Bankası için bir destek. Orada topluyorlar abi. Orada bu babalar, yabancılar satıyor bankaları. Hani öyle söyleyeyim size, yabancılar satıyor. Yerliler alıyor bankaları şu an. Bu alan yerlerde babalarının hayırlarını almıyorlar bu bankaları. Uzun vadedir, orta vadedir artık neyse. Atacaklar kenara, bekleyecekler. Her şeyin bir sırası var. O sırası geldiği zaman da onlar gülecek. Yani şeyden, bu küçük yatırımcıdan da bahsetmiyorum. Yani topluyorlar derken bankalar çok hacimli. Bunları gene böyle abiler topluyor, büyükler topluyor bu bankaları.
Ondan da sırası gelecek. Çünkü şunu da ifade edeyim. Yani bankalar yürümeden, BIST 30 yürümeden borsa yürümez. Yani nereye gelebilir endeks? 120, 130, 140. Dayanak ne olacak burada? Hani kim tutacak o endeksi orada? Kim tutar? Banka tutar. Bankadan öte BIST 30 kağıtları tutar. Ve BIST 30 kağıtları şu an çok aşağıda. Yani insan biraz ona şey yapıyor, hayret ediyor. Yani en güvenilir şirketler belki birçoğu bu kadar aşağıda olmasına hayret ediyor. Şimdi konuya dönelim. Bankada burada böyle bir kanala girmiş gibi biraz da. Şurası aynı zamanda endekste de yukarı gelir. O iki temas. Bankacılık endeksine bakarsanız yukarı gelir. Şöyle bir paralel kanal tam bir yatay ilerliyor. Şimdi 135 bini kırarsa endeks, yani bu da 8 60 60 diyelim, yani 60'ı kırar da üstüne yerleşirse ben burada hemen benim gözüm şeye döner. Yani 200 gün ortalamasına döner. 9 liraya. Şimdi derinliği buranın aşağı yukarı 8.63, 8.16, bunu biraz yukarıda bırakmışım. Şöyle aşağı alalım. 8, 8.63. İşte koyun üstüne ne olur? Yanlış mı baktım olmuyor? Yok. 8.63'ün üstüne 63 koyarsak aşağı yukarı 9.26 olur. 200'ün de üstüne atar. Yani ben bu kanal kadar bir hareket bekleyebilirim. Ama dediğim gibi şartların olması gerekiyor. Yani iyi şartların Türkiye ekonomik olarak biraz daha böyle toparlanması gerekiyor. Öyle söyleyeyim size. Ve global risklerin de artık biraz yavaşlaması gerekiyor. Onu da ifade edeyim. Hani bunun dışında şimdi burada başka bir trend çizgisi aramanın hani saatlikte falan bir manası yok. Saatlikte çekerseniz düşüştür. Onu da söyleyeyim şöyle. Saatliğine bakalım. Şöyle. Saatlikte baktığınız zaman düşüştür. Ama o da bu marjın içinde bir dalgalanma da olabilir. Yani şu günlüğünde günlüğüne bakmayayım, şurada saatliğini küçültelim. Yani şurada çektiğim 8 lira seviyesini aşağı kırmadıkça da valla aşağı bir gidişten söz edemeyiz. Kanal hareketinin içindedir o. Yani tekrar günlüğe dönersem şöyle. Yani şuradaki bir hareket var. Dediğim gibi yani bunu böyle çok aşağı yapmadıkça, bunu delmedikçe burayı iki deneme var. Delmedikçe bu deste dediğim gibi yani bu yukarılara aşağılara gider gelir, gidip gelebilir. Her şey. Yani bu kanalın içinde durur yani. Ve yukarıyı da kıramadıkça. Yukarıyı da iki denemede kıramadı. Şimdi Garanti Bankası'nda günlükteyiz değil mi? Evet.
Garanti Bankası'nda Fibo seviyesine bakarsak yine bir üst, yani 0.38'de yoğunlaştığını görürüz. Onun da. Şöyle şunları sileyim. Ekran bir temiz olsun. Onu da Fibo düzeltme seviyesine alalım. Şöyle. Şurada pin var. Göremiyorum. Yok galiba. Varmış. O da 0.38 dedim, demin yanlış söyledim. 0.286'da bir türlü oraya bakın bu da şeydir ha. Yani buraya aşağı kıramaması bu seviyeyi 0.236, o da güzel destek noktasına denk geldi aşağı yukarı çizdiğim. Aşağı kıramaması da şey, olumlu bir şey. Yani buralarda fiyatlıyor, buralarda tutunuyor. Kötü bir şey de değil ama tabii şey, yani millet öbür taraftan alıyor götürüyor. Siz burada bekliyorsunuz, muhtemelen onun için de merak ediyorsunuz haklı olarak. Yani şey olarak dediğim gibi uzun vade veya orta vade olarak kötü değil kırmaması, ama siz yakın zaman için bir şey varsa kafanızda, yakın zamanda çok fazla parametre var bankacılığı ilgilendiren. Bunların düzelmesi gerekir. Bir kere yabancı çıkışının bitmesi çok olumlu olur. Yani bankaların yukarı hareketi, çünkü bankaları kaldırabilmek için çok fazla para lazım. Çok büyük yatırımcılar lazım. Onun için hani onların katılması çok iyi olur. Şimdi bunun dışında Garanti Bankası için söyleyeceğim bir şey yok. Zaten teknik belli burada. Tekniğin dışında öyle çok bir şey aramaya da gerek yok bankacılıkta. Ama gözünüz kulağınız ekonomik gelişmelerde olursa en azından zamanlama için belki hani yatırımcı da değilseniz veya işte hani ne zaman gider sorusunun cevabını arıyorsanız gözünüz kulağınız ekonomik gelişmelerde olsun yani. O ekonomik gelişmeler pozitif olmadıkça bir hareketten söz etmek yani zor olur. Olmaz demeyeyim de tutar şimdi yabancılar gelir, gelmeye başlar Ağustos ayında ya da bu ay içinde bir hareket başlar, bir para akışı başlar. Öyle. Daha çok onu beklemek gerekiyor. Garanti Bankası için ve endeks için benim söyleyeceğim başka bir şey yok. Tablo belli, yoğunlaşma belli. Üst tarafta belli. O da zaten Fibo 382'ye geliyor. EMA 200. Orası da belli. Takip edilecek teknik seviyelerde. Şimdilik bunlar. Hepinize iyi akşamlar dilerim.